Plan yapıyor.
Öyle daha mı abi ya?
Az sessiz olun ki uçakta Kur'an okuyorlar.
Yeniçeri emir dedi.
Az durun, az durun abi. Kur'an'a saygımız olsun.
Yeniçeri emir dedi.
Amin.
Yeniçeriler, Facebook'ta yayındasınız.
Yeniçeriler, Facebook'ta yayındasınız.
Gelip bulacağım sizi Yeniçeriler.
Gelip bulacağım sizi Yeniçeriler.
Gel gel. Gel gel, şortu indirdim, dal taşak seni beklerim, gel. Gel.
Ama bir yere kaçma, kaçma geleceğim
Ama bir yere kaçma,
Tamam
Yeniçeri, bekle.
kaçma geleceğim Yeniçeri, bekle.
kaçmayarım, gel gel. Gel şortu indirdim, dal taşak seni beklerim, gel.
Arkadaşlar hepiniz ghostlayın.
Arkadaşlar hepiniz ghostlayın.
Gelin şu Yeniçeri'yi vuralım Facebook'ta yayında.
Gelin şu Yeniçeri'yi vuralım Facebook'ta yayında.
Gelin abi. Facebook Yeniçeri Game.
Gelin abi. Facebook Yeniçeri Game.
Vurun abi.
Vurun abi.
Abi sana takipçi kasıyorum da.
Amına bana bana sıkıntı kasayı demeyin de takipçi kasaymış. Oğlum benim takipçiye ihtiyacım mı var lan?
Olsun be abi. on kişi daha gelsin.
Ta- takipçiye ihtiyacım var adamı. Tüm <laughs> kilise tanıyor ya.
<laughs>
Hüseyin abi bak harbi ya la ya. Olur da bir gün seninle bir kiliseye gidersek seni eğer papazın önünde domaltı uydurmazsan ben adam değilim. Ah. Tamam. Sen haklısın. Ki sen böyle bana ikide bir papaz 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 değilsin ya.
Onu şey e, Mustafa Pala biliyorum. Sıkıntı yok. Attığın mesajı gördüm. Ulan orada bot şey göt şey bot var.
Ya abi göt var bot var ne diyorsun abi?
Tuncay. Ya dilim sürçtü.
Ya bu orada göt var bot var. Lan tamam dur. Ha, al işte. Liyakat.
Canıma baksana abi, canıma.
Yemin ediyorum eğer ölseydim var ya vallahi kaldırmayacaktım seni. Allah Allah şahittir ya. Gerçek adam var.
Benim silah yok ya.
Ya.
Kimi diyor? Robinson Crusoe mu?
Hmm. Hüseyin abi sen Ortodoks musun? He?
Ya Umut.
Değil misin?
Umut aşağıda şey var. M yirmi dört var.
Tamam.
Ağzına sıçayım, alamadım çantayı.
I got supplies.
<laughs>
Aşağıda M yirmi dört var diyor ki kardeşim evet çatayı. Sen M yirmi dördü bırak orada. Ya sen nasıl bir adamsın ya. <laughs> La ilahe illallah. Ya var ya sen, sen de başladın sahtekarlıklara, farkında mısın Hüseyin?
Ya yok belki o üç seviye çanta gitti Tuncay gözümün önünde.
He. He, he, zoruna gitti değil mi?
Gitti.
He, gitti. Abi içeride kit var abi, kiti al Ali.
Ya Umut. Harbi çek gitti her şey.
Çek git uzaklara gülüm. Çek git. Umut'u Umut'u bak uzaklaştırmak için Nas suresi var Hüseyin abi. Nas suresi. He. Kul eyzün Rabbin nas, Melikin nas, ilahin nas.
Cin miyim abi?
He. O, onu söylüyorsun abi. Tamam mı? Üç kere de arkana tükürüyorsun. Umut gidiyor abi. Tamam.
Oo, Tuncay sen Nas suresini de biliyorsun değil mi? Kardeş ben özür diliyorum. Ben bugüne kadar ettiklerim
Abi onu ilkokulda öğretiyorlar da.
La ilahe illallah. Abi kabul etmiyorum abi.
ben özür diliyorum ya.
Vallahi kabul etmiyorum.
Sen Nas suresini biliyorsan kardeş biz günahını almışız senin.
Ya ben ayetel, ayetel kürsüyü ezbere biliyorum abi ya.
Onu benim Hasan da biliyor.
Ama tamam da Hasan Hasan da biliyordu ya. Ya abi anlamadın sen. Normalde onu herkes bilmez de öyle şey.
Marked a location.
Yani benim de ee, şey okumadığım halde ne denir ona?
Watch out!
Ya ya takılıyorum ya.
E, sen okuyor musun abi?
Ben hem de İmam Hatip okumadığım halde yani ha. Alayım abi iki seviye gele. Öyle huzurlarına tükürürüm. Ali başka zaman olsa takip etmezsin beni.
Tamam nereye gidiyoruz? Şeye, arka evlere mi?
altı x istiyor misin benden altı? Tunca, aa dur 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 bot var bekle.
İs.
Bot ha. Ya Allah belanı versin, korktum abi ya. Vallahi korktum abi ya.
Umut.
Korktun mu sen de ya? Vallahi ben korktum abi ya.
Yapma şu. Onu sileceğim ya.
Abi silin ya, silmedi.
Terörist. Aa Hamas geliyor, Hamas geliyor.
Vallahi hadi. Hani?
Nerede?
Hamas geliyor.
Filan öyle. Aa Hamas geliyor ha.
Profesör geldi ha.
Aa Hamas geliyor.
Nerede la?
La aa uçak.
Ulan ulan profesör rahatsız.
Aa Hamas geldi, Hamas.
Hüseyin abi Hamas geldi, Hamas.
Ulan pro, profesör abi.
Gel yanaş yanaş.
Tamam.
Ali yanaş.
Zıplasanıza. Zıplasana abi ona. Allah aşkına zıpla ya. Ya abi ya.
Ya.
Ulan profesör.
Ya oğlum.
<laughs>
I love you profesör.
La oğlum. La oğlum sen Hamas militanı mısın da uçakla gelirsin? Bok herifsin seni la. Manyak.
Rahatsız iki oldum ya.
Ya abi bu rahatsız ya bu.
Tuncay şey versene altıyı.
Ama ama çocuk harbi seni seviyor. Baksana abi gırgırına yapıyor. Lan hele I love you profesör. I love you bro.
Altı altı.
Ulan profesör senin kıyafetini giyeceğim lan.
<laughs> Hamas geliyor.
Giydim seni profesör.
Umut, Umut, Hüseyin abi durun da. Abi iki tane kar doksan sekiz yedi. Gene ölmedi ya, iki lak lak ya.
Enemies ahead.
Ali solda, Ali, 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 Ali.
Adam var.
Ya Ali.
Ali'ye araba vermeyin da oğlum, Ali'ye araba niye veriyorsun?
Öldük. Anasını avradını öldük.
Abi yukarıda adam vardı.
Onu vurdular.
Oğlum ne biçim vuruyorlar orayla? İsim vermeyin arkadaşlar. İsim vermeden. İsim vermeden. İsim vermeden.
Help!
Ah. Geliyor. Umut arkaya geçmeye çalışacağım.
Geç abi.
Ama geliyor ya.
Biraz arkama doğru geç de sağdan gelirse vurayım abi.
Thank you.
Candayım.
Help!
Abi yapmayın.
O işte bak. Ben de ben. Ali, Ali'yi kaldır.
Sola bak, sola da bak. Vay ananı avradını ya, ya bak. Abi.
Ali şuraya gel. Ali şuraya gel.
Enemies ahead.
Ha burada adam var. Vurdu la. Aa oraya bir daha indi.
Aynen.
Oraya bir daha indi.
Thank you.
Abi kaç tane adam geldi oraya la? Oğlum kaç tane adam geldi oraya? Hüseyin abi.
Adam burada.
Abi arkada da adamlar var. Sol, açılmayın açılmayın. Hüseyin abi.
Ya sen benim burada olduğumu ne biliyorsun da bomba atıyorsun ya? Bu nedir ya? Ali gelecek.
Abi bir, bir daha geldi, bir daha geldi. Bir araç daha geldi.
Kalsan abi. Kalsan abi burada.
Abi adam da oğlum bir grup daha, bir grup daha var.
Ali. Ali geldi. Ali geldi.
Bir grup daha var, bir grup daha. Gel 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 bizimkilere yardım.
Tamam beni boş ver Ali. Hakikaten abi çocuğa yardım ederseniz var ya.
Thank you.
Hüseyin abi çıkma. Çıkmayın çıkmayın.
Purpo Leyli, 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 Leyli.
Ali.
Abi. Ali çıkmayın yukarılara da.
Baydım Ali onu. Tamam. Ali aşağı atla.
Ali in aşağı, in aşağı.
Aşağı atla.
Oğlum ne biçim oldu buramını?
Thank you.
Yavaş.
Bu sefer de o çek.
E nasıl ben sizi şimdi kaldıracağım abi?
Allah'ım ya.
Umut nerede?
Ha!
Umut icraat yapıyor abi, sen işine bak.
Umut icraat yapıyor abi, sen işine bak.
Umut icraatta.
Umut icraatta.
Thank you.
Çok güzel.
Umut
Ali.
Umut icraatta abi.
icraatta abi.
Çok güzel. Aferin ha Umut. Umut arkada var ha. Bu neydi ya?
Umut icraat yapıyor abi, sen oyuna bak.
Umut icraat yapıyor abi, sen oyuna bak.
Tamam, özür diledim.
Estağfurullah.
Bir daha
<laughs> Ulan
Bir daha olmasın da
olmazsın abi.
Hüseyin abi.
abi, estağfurullah.
Hüseyin abi. Nasıl? Umut ne? Az oyun için sesini kız. Umut.
Orada Umut. Tuncay.
Senin Allah belanı versin ya. Senin Allah ben bana geliyor. En sağdan bana geliyor ya. Senin Allah belanı versin ya. Elif. Şey Elif diyorum. Umut. Umut bana gel Umut. Umut bana gel Allah senin. Ben de orada var ya. Çete bakıyorum.
Hüseyin abi tutsana bu adamı.
Ay adam geliyor oradan.
Umut Umut gel. Ben de çete bakayım ki acaba çette varmış.
Ali önüne indi.
Thank you.
Şurada.
Marked a location.
Helal. Çıkma çıkma.
Ben bittim ya.
Marked a location.
Ya.
Umut bunu iki kişi alırız herhalde.
Alacağız.
Kaldırmaya gelseydin de Umut.
Atladı atladı. Umut gel. Umut gel gel gel. İki kişi alırız. Hah. Oğlum bu ne lan?
Beni lootla Ali, beni.
Ananı avradını ya. Hı. Geldi.
Üç kişi gelmiş de.
Bir daha bir daha. Bir daha var sanki.
Nerede kral?
Önümüzde önümüzde.
Ben vallahi altı kişi aldım burada.
Bana öyle ses geldi. Bir kişi var. Bir kişi var.
Aha.
Bak. Önde. Oraya bomba.
Neredeydi?
Ön. Üstte.
Uçta. Abi tek tek yakalanmayın, tek tek değil. Gel. Ananı avradını.
Arka geldi.
İçeri gir. İçeri gir.
Bedava kill yatıyordu orada ya.
Soldan geliyor, soldan. En solda.
Bak aldı ya. Ağacı mı aldınız?
He he.
Çok iyi.
Allegro burayı koy. Burayı koy Allegro. <laughs> Biz niye alan dışı oynuyoruz? Zaten bir kişi kalmış. Bak, aynen aynen gördüm. Ben de A V M var. Bekle bekle, A V M var. Ali tamam, at oraya kafa Ali.
Düşman görüldü.
At oraya kafa Ali, at. Orada bir yerden ateş etti.
Nerede bir daha info verin. İkizlerde mi? Gördüm seni de. Aa abi ya çocuğu niye vuruyorsunuz ki, zıplıyor.
Ama ama oğlum o ne bileyim ben onun olduğunu ya, bilemem ki.
Abi zıplıyor da.
Ya la ilahe illallah, ben onu nereden bileyim?
Sorry sorry profesör. Sorry bro.